Çok gizemli bir yer var burada arkadaşlar. İnanmıyorum. Bakar mısınız? Ah, evet, parkuru geçmen gerekiyor. Evet. <laughs> Başardın. Aferin sana Ayliz. <laughs> Tamamla tamamla, evet. Parkuru tamamlaman gerekiyor. Ah, ay bu ne Ayliz, bak bak, basınca ne oluyor bak. Bak. Evet. Parkuru tamamlıyor Ayliz. Evet anneciğim. Şimdi nereye gidiyoruz? Ah, evet. <laughs> Korkak şey. Geç bu tarafa, geç bakalım. Ay burası çok değişik bir yer.
Tamamlamak lazım.
Evet, burası ne ya? Burası ne Ayliz? Gel bakalım, gel. Ay aşağıya doğru geliyormuş böyle. Böyle. Evet burası. Burası var böyle. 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 Evet aşkım gel. Buradan değil mi? Oradan mı gireceksin? Hadi gel. Gel evet. Parkuru tamamlaman gerek Ayliz. Aferin sana. Tamamladık. Tamamladık. Evet. Çok güzel. Çok güzel bir parkur tamamladın. Alkış. Aferin sana. Nereye gidiyorsun oradan? Bak yukarıda da var Ayliz. Bak yukarıda da var parkur. Gördün mü? Ayliz buraları geçebilir misin sen?
Geçemem.
Bence geçersin ya. Yapabilirsin bence. Ayakta gitmen gerekiyor. Burayı tutup sonra öbürüne atlayacaksın.
Ben yapamam.
Yapamaz mısın?
Bunu yapalım.
Bunu yapabilir misin?
Ben
Bak tutacaksın. Ayağını oraya atacaksın. Evet. Evet bak bunu yapabilirsin. Evet. Hadi. Şimdi ona geçeceksin. Ben de geleyim istersen arkandan. Korkma. Hadi geç. Evet. Koy ayağını at. Aferin. Aferin. Parkuru geçiyoruz arkadaşlar. Huu, geçtik. Bak. Ayliz bak burada da bak el işareti yapmış.
parkur yapacağım.
Evet. Şimdi geri mi gidelim? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Burası zor bir parkur arkadaşlar. Ah, ah başım döndü. Ah. Bunu yapabilir misin? Sallanıyor ama bunu belki yapamayabilirsin. Tamam. Şimdi geç oraya, ben seni tutayım. Geç. Geç. Ama o da sallanıyor ona göre. Bence yapamazsın bunu. Tamamladın artık. Tamamladın, gel. O el el. Bu tarafa doğru işaret veriyor. Evet. Bu taraftan anneciğim, buradan. Hayır oraya yapma. Gel buradan. Aylizciğim bak şuraya gideceğiz. Hadi.
Hayır hayır, inmene gerek yok, şuradan başka yere. Bak şuradaki kaydıraktan kayabiliriz. Tamamlayacağız. Aa, burada da var, bak bak. Ayliz bak. Böyle. Böyle bir yer var arkadaşlar. Şöyle. Uhu. Ayliz bak. Neredesin? Ah, Ayliz'den bir sürü var. Bakar mısınız? Aa. Evet. Oradan nereye Ayliz? Oo, oradan da aşağı kayacağız. Bak kay. Oradan da aşağı kay hadi. Burası neresi ya? Gidebilecek misin? Hadi gel. Buradayım. Gel bakalım. Evet. Gel Ayliz gel.
Gelemiyorum anne.
Niye?
Gelemiyorum işte, çoraplar çıkmıyor ya.
He, kayıyor çoraplar. Buradan in istersin o zaman. Benim geldiğim yoldan gel. Hadi çabuk.